Ben size kendi otel vlogumu paylaşacağım. Evet, o zaman başlayalım. Cın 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 cın. Aa, telefonum şeyiyor, hemen alayım. Evet. Evet. Ha, yemek vaktim gelmiş benim. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar benim yemek vaktim gelmiş. Şimdi yemekhaneye gideceğim. Evet, yemekhaneye geldim. Şimdi bana bir menü kağıt verecekler. Oradan bize kendimize bir menü seçeceğiz. Evet, menü kağıdımız hemen geliyor ve geldi. Şimdi birlikte okuyalım. İlk şeyimiz döner. Döner yemem ben. İkinci şeyimiz sandviç. Üçüncüsü çorba. Dördüncüsü ise köpek maması. Sence ben bunların içinden hangisini yerim? Tabii ki de köpek mamasını yerim. O zaman köpek mamasını söyleyelim. Efendim, hangisini istiyorsunuz? Ben köpek mamasına karar verdim. Tamam efendim. Evet arkadaşlar, şimdi benim menümü getirecekler. Evet arkadaşlar, menüm geldi. Hemen benim yiyeyim. Evet arkadaşlar, yemeğimi bitirdim. Şimdi ben odama geri döneceğim ve size bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi benim aslında valiz videomda bir oyuncağım vardı. Ama o oyuncağı başka bir oyuncağını almak istedim. Hadi birlikte kırtasiyeye gidelim ve bir tane daha oyuncak alalım. Evet arkadaşlar, kırtasiyeye geldik. Ben kırtasiyede bu oyuncağa karar verdim. Hadi kasaya gidip oyuncağın fiyatını öğrenelim ve paramızı ödeyelim. Merhaba, ben bir tane bu oyuncaktan alabilir miyim? Fiyatı kaç TL? Hemen bakalım. Fiyatı 9 TL. Cebimden bakayım. 9 TL alın. Tamamdır efendim, paket ister misiniz? <laughs> Yok, istemeyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bu şeyi evime götüreceğim ve sizlerle birlikte oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi geldik evimize. Şimdi bakacağız, oynayacağız. Hadi oynayalım. Oynuyoruz. Çıkırt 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 çıkırt. Ay, bu da çok eğlenceliymiş. Biraz da döndürelim. Bir dakika, dönmüyor. Şöyle döndürelim. Şöyle.
Çok güzelmiş oyuncağımız. Hadi oyuncağımızı da valizin içine koyalım gittiğimizde. Valizin içinde olsun oyuncağımız. Evet, valizimin içine bu oyuncağı da koyuyorum. Evet, minik bir hata yaşadık. Şimdi valizimin içine gördüğünüz gibi koydum. Şimdi bunu kapatalım. Kapatıyorum. Kapattım. Bir yine eski hali gibi koyacağım. Şöyle koyalım. Tamam. Aa, arkadaşlar saat çok geç olmuş. Benim uyku vaktim gelmiş. O zaman hemen valizimizden örtümüzü çıkarıp uyuyalım. Evet arkadaşlar. Valiz videomuzu izleyenler bilir. Biz bir tane örtü koymuştuk. Şimdi o örtüyü alacağız. Uyuyacağız. Hemen kapatalım. Şöyle kapatıyorum. Kapattım. Yine eski hali gibi koyuyorum. Şimdi ben yatıyorum. Örtümü de üstüme şöyle bir dakika şöyle örtüyorum. Örtmeden önce evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakal. Ben de hoşçakalayım. Hoşçakal. Ben uyuyorum. Hadi uyuyalım. Görüşürüz. Görüşürüz.